Nasıl Hazreti Yusuf ala nebiyyina ve alihi ve aleyhisselam halkın arasında dolaşıyordu, onların e, sergilerinin üzerinden yürüyordu, çarşıda onlarla görüşüyordu ama onlar onu tanımıyorlardı. Çünkü Allah izin vermemişti tanımalarına. Aynı şekilde Mehdi Aleyhisselam da Hazreti Yusuf gibi insanların arasında dolaşır, onlarla görüşür. Fakat onlar onu tanımazlar. Çünkü Allah Hazreti Yusuf'u tanımalarına müsaade etmediği gibi zamanı gelmeyene kadar Mehdi Aleyhisselam'ı tanımalarına müsaade etmiyordu. Nitekim kardeşleri dediler ki, bu e, Yusuf suresi doksanıncı ayette geçiyor, ayettir. Nitekim kardeşleri dediler ki, yoksa sen Yusuf musun? O dedi ki, ben Yusuf'um. Yani Hazreti Yusuf Aleyhisselam kendisini tanıtmayana kadar, ben Yusuf'um demeyene kadar öz kardeşleri onu tanıyamadılar.